Merhaba arkadaşlar, Duru Kuş'un kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber boya yapacağız. Bakın. Evet arkadaşlar, bu kalemin içine su koyuyoruz ve boyuyoruz. Bakın, renkler çıkıyor. Evet anneciğim. Hadi sen de yap, bize göster bakalım. Al anneciğim. Bakın Duru boyuyor. Vay, çok güzel. Biz bir tane boyadık mesela. Şöyle oldu bakın. Wow. Bunun devamını yapmamışız. Hadi bunun devamını yap kızım. Bu da kapağı. Evet, sihirli su kalemi prenses. Evet. <laughs> Hadi bakalım çevirelim ve boyamaya devam edelim anneciğim. Hadi bakalım boya kızım. Boya. Başka bir tane mi boyayacaksın? Evet, boya bakalım. Bununla bak böyle. Bakın renkler çıkıyor ortaya. Çok güzel. Vay Duru, harika yapıyorsun. Hadi beraber yapalım. Bakın renklere. Wow. <laughs> Çok güzel. Hadi bakalım başka sayfayı da boyayalım o zaman. Aa, atlı karınca kaydırakta bir çocuk. Evet anneciğim. Hadi boya bakalım. Vay, çok güzel. Ben tutayım, destek vereyim sana. Duru hızlı boyuyor. Ay çok güzel. Bakın sarı renk çıktı. Yeşiller, pembeler var. Evet. Hadi bakalım anneciğim, boya. Ben göstereyim o zaman size. Bakın. Böyle bir kalemimiz, böyle bir defterimiz var. Kalemin içine su koyuyorsunuz ve boyanıyor. Bakın çocuklar ortaya çıktı. Ay takravalli çıktı ortaya. <laughs> Evet anneciğim. Sen de bunları biliyorsun. Çevirelim mi kızım? De bunda devam edebilirsin. Çevirelim, size sayfaları gösteriyor Duru. Aa, peri kız çok güzel. <laughs>